Savunma sanayindeki yenilikçi teknolojilerle dünya çapında adından söz ettiren Türkiye, her geçen gün bu alanda önemli bir gelişim kaydediyor. Özellikle insansız hava araçları konusunda küresel liderlik hedefleyen Baykar Teknoloji, Kızılelma ile bu alanda dikkat çeken bir adım atmış durumda. Baykar Yönetim Kurulu Başkanı Selçuk Bayraktar, sosyal medya platformu X üzerinde Kızılelma'nın motor testinin başarılı bir şekilde gerçekleştiğini duyurdu ve test görüntülerini paylaştı. Bayraktar Kızılelma projesi ilk olarak 2021'de başladı ve 14 Kasım 2022'de üretim hattından çıkan Türkiye Cumhuriyeti ÖZB kuyruk numaralı Bayraktar Kızılelma, Çorlu'da bulunan Akıncı Uçuş Eğitim ve Test Merkezi'ne intikal etti. Burada yer testlerini süratli bir şekilde başarıyla tamamladıktan sonra 14 Aralık 2022 tarihinde ilk uçuşunu gerçekleştirdi. Bayraktar Kızılelma bir yıl gibi rekor bir sürede gökyüzü ile buluştu. Bayraktar Kızılelma, Teknofest 2023 boyunca dünya havacılık tarihinde ilk olan uçuşlara imza atmıştı. Bayraktar Akıncı tiha ile formasyon uçuşları gerçekleştiren Bayraktar Kızılelma, 1 Mayıs 2023'te ise F-16 savaş jeti Solo Türk ve F-5 jet uçaklarından oluşan Türk Yıldızları ile İstanbul semalarında filo konseptiyle kol uçuşu icra etti. Dünya havacılık tarihi için dönüm noktası olan bu uçuş konseptleri geleceğin hava muharebesine de yön verecek. Bayraktar Kızılelma, özellikle kısa pistli gemilere iniş kalkış kabiliyetiyle muharebe sahasında devrim gerçekleştirecek bir platform olacak. Türkiye'nin inşa ettiği ve halihazırda seyir testlerini gerçekleştirdiği TCG Anadolu gemisi gibi kısa pistli gemilere iniş ve kalkış kabiliyetine sahip olacak şekilde geliştirilen Bayraktar Kızılelma, bu yeteneği sayesinde denizaşırı görevlerde önemli rol üstlenecek. Bu kabiliyetiyle Mavi Vatan'ın korunmasında stratejik bir rol üstlenecek. Başlangıçtan bugüne tüm projelerini öz kaynakları ile yürüten Baykar, 2003'teki İHA Ar-Ge sürecinin başlangıcından itibaren tüm gelirlerinin %83'ünü ihracattan elde etti. 2023'te 1,8 milyar dolarlık ihracat gerçekleştiren Baykar, Türkiye'deki tüm sektörlerde en çok ihracat gerçekleştiren ilk 10 firma arasında yer aldı.
İhracatın Şampiyonları ödülü alan Baykar, 2021, 2022 ve 2023 yıllarında Savunma Sanayi Başkanlığı ve Türkiye İhracatçılar Meclisi verilerine göre savunma ve havacılık sektörünün ihracat lideri oldu. Son yıllarda gelirlerinin %90'ından fazlasını ihracattan elde eden Baykar, 2023'te savunma ve havacılık sektöründeki ihracatın 1/3'ünü tek başına yaptı. Baykar'ın halihazırda imzalanan sözleşmelerinin %97.5'i ihracat kaynaklı gerçekleşti. Bayraktar tb2 SİHA için 33 ülkeyle, Bayraktar Akıncı tiha için ise şimdiye kadar 10 ülke ile ihracat anlaşması imzalandı. Her iki araç için ihracat anlaşması imzalanan ülke sayısı toplamda ise 34'e ulaştı.